Dikilme otur? Oturmuyorum. Konuş ne konuşacaksın? Uykum var evime gideceğim. Gece yarısı oldu. <laughs> Irmak gelmeden bir hafta önce... ...seninle de pazar sabahı bir şeyler konuşmuştuk hatırlıyor musun? Aa! Irmak dönüyor! Ne? Ne zaman? <laughs> bir hafta sonra. Şaka yapıyorsun. Vallahi. Toplantısı falan mı varmış? Yok be, temelli dönüyor. Artık burada yaşayacak. Ne? Bunca yıl sonra? Dur, dur. Daha haberler bitmedi. Aşık olmuş bizimki. Buzlar kraliçesi sonunda aşık oldu Aklına o oynatmış gibiydi kızım. Telefonda, ay abla şöyle seviyorum, böyle seviyorum diye mızır mızır anlatıyordu bana. Çocuk bunu alanın alacakmış. Bankacıymış, çok iyi bir ailenin tek oğluymuş. Daha bu kadar bilgi <laughs> Hey, hey güzelliğe bak. Ay Deniz, çok sevindim ben sabah sabah. Ne güzel haberler bunlar be. Vallahi da geliyor, billahi da geliyor kızım. Hadi Amcam. otur. Amcam uçtu sen havalara. Hadi otur otur, çay koyayım sana. Hı, İçmeyeceğim. Hı? Meyve yiyeceğim, al sen devam et. Ah be, keyfe bak kızım. Bu mevsimde, bu güneş, iyisin ha. Şimdi sen ırmak geliyor diye şöyle harika bir parti verirsin değil mi? Ha? Böylelikle damadı da görmüş evet, olursun. Süper fikir ha. Alandan direkt bize gelirler. E damat da nereden kızı aldığını görsün, bir ayağını denk alsın yani. Aa, evlendirdi kızı hemen. Deli mi ne? Evlendireceğim tabii, ben hepinizi evlendireceğim. Sonra ben... Yalnız ama tonton bir kadın olarak hayatıma devam edeceğim. Sen. Yalnız. Hayır ben de seni anlayacağım mı? Beni boş ver. Ben manyakçana saplanıp kalmışım. Seni ne yapacağız? Dünyayı küsmüştün. Seni ne yapacağız? Allah Allah. Kızım deli misin? Zorla güzellik olur mu? Yani biraz böyle hoşlanacaksın, seveceksin ki yürüsün o ilişki. Sevemezsin. Sen o kasabadaki büyük aşkına saplanıp kalmışsın. Sevemezsin. Ya yani ne zırvalıyorsun sen? Benim onu düşündüğüm falan yok. Tamam. Şimdi mesela Hani oldu ya. Şimdi çıktı geldi. Sana gel dese ne yaparsın? Yani heyecanlanırım tabii biraz hani böyle... ...ne bileyim ya aklım falan kaçırırım <laughs> Ay demesin. Narin, sen bu adamı böyle koza gibi içinde yaşıyorsun. Gizli gizli onu bekliyorsun. Ben çözdüm seni. Bilmiyorum ki Deniz ya. Yani ne zamandır hiç düşünmüyordum. İyiydim kaç yıldır şu son zamanlarda pek bir geliyor aklıma. Sürekli gözümün önüne falan geliyor. Nar be, bu dünya garip bir dünya. Belki tekrar karşına çıkar. Yani Allah babanın gönlü razı olmamıştır bu büyük ilişkinin yarım kalmasına ha? Ya Deniz ama kolay değil öyle. Karşıma çıksa bile olmaz bundan sonra. Öyle bazı hatalar geri alınmaz tamam mı? Yok, hatırlamıyorum. Ya sen bir güncellesene beni. Seninle o kadar çok işlem yapıyoruz ki benim hafıza depolamıyor. Aç kapa düzelirsin. Yani Fırat'ın evine girerken görünce o gün konuştuklarımız geldi aklıma. Hani ben sana sormuştum o çocuk çıksa gelse sana gel dese ne yaparsın diye. Sen aklıma oynatırım herhalde demiştin. Yani işte ben ben zaten aylardır benim içim içimi yiyor bu Fırat o Fırat mı diye. Değiniz. Benim güven sorunum var sevdiklerime karşı. Bak valla. Yani sen de benim gibi o adamın ayağına gidiyorsun kızla barışsın diye. Ben neler düşünüyorum. Baksana ben o adamı senin kayıp sevgilin olduğunu düşünmeye kadar vardırdım işi. Aman Ayn aklımı oynatmak üzereyim artık. 12 yaşından beri sevdiğin insanı bulacaksın. Sonra arkanı dönüp gideceksin öyle mi? Bu herif bela ben sana söyleyeyim. Bu herif o kızı bir daha aramayacak. İstemiyorsa gelmeyiz dedi. Çıktı işin içinden. Benim kanımı kuruttu. Ben o evde aşağılandım resmen. Irmak sizlere ne anlattı bilmiyorum ama benim o kızla derin bir ilişkim falan yok. De, Deniz biraz abartmıyor musun? Yani o kadar da önemli büyütülecek bir şey değil bu ya. Şu kızcağızın sonunda yüzü güldü diye. Tekrar o karanlığa yuvarlanmasın diye gittim ben o herifin ayağına. Tekrar beni terk etmesin diye. Şurada dizimin dibinde otursun diye gittim canım. Bak belki de bizim karışmamız doğru değil tamam mı? Uzun zamandır aralarında bir şey var zaten bu ikisinin. Yok yok. Sonradan bir şey oldu bunlara. Murat Bey'in bir havası değişti. Olursa da olur, olmazsa da olmaz havalarında şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Her şey iyiydi. Tıkır tıkır gidiyordu her şey. Şimdi ne oldu? Ayrılırım o. Bak ben de konuştum adamla. Ama öyle bu, bu bunun huyu öyle yani bu böyle terk edildiği zaman birinin peşinden koşacak bir tip değil. O tiplerden değil. Canım belli ki yapmıyor öyle şeyler işte. Ya benim ailem yok. Benim kimsem yok. Şu koca dünyada İki kız kardeş kaldım sadece. Annemle babam öldüğünde ben ben değildim ki. Irmak da böyle küçücük kız çocuğuydu. Gezdim, tozdum, içtim. Partiler, serserilikler. Ben dönüp o kıza halin nedir diye sormadım bile ya. Biliyorum Deniz, biliyorum canım benim ya. Sen de çok küçüktün. Ne yapalım? Genceciktin. Hırpalama bu kadar kendini ya. Nalin, ayrılırlarsa çekip gidecek bu kız. Ben biliyorum. Bu Allah'ın belası herif yüzünden ben kardeşimi yine kaybedeceğim. Ya insan demez mi Allah aşkına demez mi yani? Ben Irmağan seviyorum, ben bir hizmetçinin lafıyla onu terk etmem demez mi bilerek yapıyor bu. Bu ilişkiden tüymek için bilerek yapıyor, anlıyorum ben. Sen benim nefesim değildir belki öyle. Bak Irmak çok genç. Gencecik daha. Bir daha aşık olur ne olacak ki yine sever. Sen unut Fırat'ı. Onunla alakası yok sadece. Tamam. Anlıyorum evet insan kardeşi için evet bir sürü şey yapmak istiyor. Büyü bile yapmak istiyor. Dünyaları onun ayağına sermek istiyor. Tamam ama olmuyor işte olmuyor. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>